Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah ve iskâle rabbüke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife kâlu etec'alü fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek kâle inni alem mâ lâ ta'lemun buyurdu Allah. Yani manası şu, ben dünyayı bir halife yaratacağım. Ben halife yaratacağım dediği vakitte melekler dediler ki Ya Rabbi kainatı ifsada uğratacak, kan dökecek mahluk mu yaratacaksın? Melekler nereden biliyor bunu? Ha, Adem'de evvel geçen bir kavimler var ki onları gördüler ki ondan kıyas yaparak söylüyorlar Allah'a. Yaratacağım bu mahluk işte bundan evvel geçen yani kavmi can gibi, kavmi ten gibi, kavmi ben gibi sana asi olur, kan dökerler. Halbuki biz seni tesbih ediyoruz ve takdis ediyoruz dediği vakitte Allah kâle inni alem mâ lâ ta'lemun. Benim bildiğimi siz bilmezsiniz. Sükût edin ve benim yapacağım, halk edeceğim mahlukatı hikmet ile bakın. Hikmete muntazır olun dedi Hazreti Allah. Allah Adem'i halk etti ve ona esmalarını talim etti. Aynı zamanda esmalarının sıfatlarını verdi. Esmayı bilen işte Adem o esmalara da varis oldu. Ama esmanın ters tarafına. Mesela Allah'ın rahmeti namütenahi, insanın rahmeti mütenahi. Bir hududu var yani. Allah'ın rahimiyeti var, ona mütenahi, insanın rahimiyeti mütenahi. Buraya kadar geliyor. Adem baktı ki halk olundu, Allah aşkı, niye kainatı halk ettiğini o aşkı arz eyledi. Adem esmayı öğrenince niçin halk olunduğunu, muhabbetle halk olunduğunu öğrendi ve aşka talip oldu. Şeytana aşk verilmedi. Adem'e aşk verildi. Adem cennetteydi. Aşka talip olunca Allah-u Sübhane ve Teala buyurdu ki Adem'e, aşk dedi gözyaşıdır, mahzuniyettir, ağlamaktır. Ağlamak da zevktir dedi. Mahzuniyete neşedir dedi. Fakat cennet-i âlâ dedi mahzuniyet yeri değildir, ağlama yeri değildir. Çık cennetten dışarıya, aşık oldu, aşk al dedi. Yani Hristiyanların dediği gibi Adem gazab-ı ilahi olup da cennetten çıkarılmadı. Aşka talip olduğundan çıkarıldı. Çünkü ancak aşk cennetin haricinde aşka sahip olabilirdi. Ağlayacak, üzülecekti. Aşkın da kendinde olduğunu gördü Adem. Onun için o aşka malik olmak için cenneti bir buğday tanesine sattı ve dışarı çıktı. İşitti ki Adem sulb-ü pakinden Muhammed gelecek, cenneti bir buğdaya sattı ve dışarı çıktı. Aşkın zahir olması için. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Bütün enbiya bir nurdur. Bir nurdur, nuru vahittir. Cümle enbiyanın bidayeti olan Hazreti Muhammed'in nurunu Allah Adem'in alnına koydu ve bu nur cümle enbiyaya sirayet ederek daha Hazreti Peygamber'e geldi. Resulullah'ın vücudu mübarekleri zahir olup Allah'ın rahmeti zahir oldu. Meydana çıktı, gözle görüldü yani. Allah'ın muhabbeti Muhammed'le görüldü.
Vücut zahir olacak. Ve kendine mirat-ı hak etti Allahü Teala. Yani zat-ı uluhiyetinin nurunu mirat-ı Muhammed'de zahir etti. Zuhura getirdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, işte insan oğulları nereden geldiğini, nereye gittiğini, niçin geldiğini ve niçin gittiğini ancak nebilerden öğrendi. Peygamberlerden öğrendi. Ve onların varisi olan velilerden ve alimlerden öğrendiler. Ve Hakk'a giden yollar o kadar çoğaldı ki, her mahlukatın nefesinin her sayısınca Hakk'a yollar açıldı. Ama bulabilen için. Aşk ile halk olan mahlukat, aşk ile yaşadı ve aşk ile öldü. Öldü değil, oldu. Çünkü insanoğlu ölmez, olur. Hayvan ölür. Ne mutlu aşka vasıl olanlara ve aşkta yaşayanlara. Aşkın hepsi kutsidir. Taalluk ettiği yerle değişir. Olmamış insanda zahir olan aşk şehvetle zahir olur. Arif-i kamil olursa orada aşk-ı ilahiyle zahir olur.